Evet Sayın Başkanım, Kanal Siyaset programımıza hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk.
E, bu son zamanlarda gazetelerde ve Bursa mitinginde Sayın e, Devlet Bahçeli orada dedi ki, işte orada gençler e, heyecanla e, bir kelime e, lanse ettiler.
Evet.
O lanse etti, vur, vurdur, öldürelim e, kelimesi ne e, sıra geldiğinde dedi Sayın Devlet Bahçeli, ama tabii ki bu bir heyecan e, ve oradaki atmosfere göre dedi.
Evet.
Biz de bunu öyle şekilde değerlendiriyoruz ve Türk halkı da öyle anlıyor. E, bu gazetelerde çıkan yazılara siz bir cevap verdiniz. Bu cevabı bize bir e, tabii buyurun.
Evet. Müsaade ederseniz ben bu basın bildirisini sizler aracılığıyla da değerli hemşerilerimize paylaştıktan sonra diğer sorularınıza da cevap vermeye çalışalım.
Sorumuza geçelim. Geçelim. Tamam başkanım.
yirmi üç sıfır üç iki bin on iki on üç tarihinde Bursa'da yapılan kuruluş mitinginde coşkulu bir kalabalıkla her vatandaşımız Türk bayrağını alıp bu gidişata dur demek için A K P, B D P ve P K K işbirliğiyle İmralı pazarlıklarına tepki gösterme mitingi düzenlenmiştir. Sayın Genel Başkanımızın konuşması esnasındaki slogan atanlara onun da sırası gelecektir sözlerine bazı köşe yazarları A K P adına yalakalık yarışına girmiş, insafsızca aklınca Sayın Genel Başkanımıza eleştiri yazıları yazmaktadır. Sayın Genel Başkanımız bu ülkenin bölünmez bütünlüğü için yapılan bütün gizli pazarlıkları, işbirlikçilerini, APO itinin bu ülkenin barış elçisi sıfatına konulmasına meydanlarda halkımıza anlatmaktadır. Bebek katiline ve yapılan hainliklere sesinizi soluğunuzu lal olan diliniz neden sıra ülkücü milliyetçilere ve onun değerli genel başkanına gelince yalan, iftira ve hareket sıralamaya başlıyorsunuz? Unutulmasın ki ey A K P'nin satılmış kalemleri, kendini gazete, gazeteci zanneden köşe yazarları, Devlet Bahçeli'nin ismi söyledikleri sizlerin ağzına büyük gelir. Haddinizi biliniz. Bilmez misiniz ki ülkücü hareket memleketimizin en cesur, en fedakar vatanseverlerin oluşturduğu bir teşkilattır. Edirne'den Kars'a, Hatay'dan Iğdır'a, memleketin her karış toprağında mücadele eden ülkücüler, önce bu ülkenin, sonra hareketimizin ve Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli'nin söylediği her sözün ve verdiği her emrin sonuna kadar arkasındadır. Bu saatten sonra artık hiç kimse milleti, devletimizi, liderimizi kirli ağızlarına malzeme etme hadsizliğine kalkışmasın.
Diye bir basın bildirisi düzenledik.
Basın bildirisini bildirdiniz ve cevap vermiş oldunuz Sayın Başkanım.
Evet. Evet.
Peki, yani gerçekten e, Devlet Bahçeli'nin oradaki samimiyetini bize sizin e, ağzınızdan, dilinizden bize bir anlatır mısınız Sayın Başkanım?
Evet.
Evet.
Şimdi Bursa'da yapılan mitingimiz gerçekten e, coşkulu bir şekilde Türk bayrağını alan partili partisiz Bursalı hemşerilerimiz hınca hınç o e, alanı doldurmuşlardır. O esnada da oradan slogan atılan e, e, partili arkadaşlarımıza genel başkanımız onun da sırası gelecektir sözünü söylemiştir. Ama basın genel başkanımızın konuşmasını bütün alınırsa sadece o söz cımbızla alınarak bütün televizyonlarda propaganda yapılarak bunları yanlış e, yönde e, anımsatarak program yapmışlardır. Ama en sonki grup toplantımızda Sayın Genel Başkanımızın o sözü söylediğinin sonuna kadar da arkasında olduğunu beyan etmiştir.
Evet. Başkanım şunu da diyeceğiz yani aynı zamanda ben biraz eleştiri yapacağım da Nevruz Bayramı'nda B D P'nin programında Türk bayrağını görmüyorlar da Sayın Devlet Bahçeli'nin küçücük bir kelimesini o heyecanda, o yürekten, içinden gelen gençlerin yüreğindeki bir sesi bu şekilde alıp da aylarca köşe yazarlar olsun, televizyon olsun yorumlamak, ben bu şekilde eleştiri de yapmış oluyorum yani.
Evet. Evet. Zaten bizim bu basın bildirimizi de e, sayın basın mensupları o köşe yazarlarına yazılmıştır.
Evet. Evet.
Onlara söylemekteyiz. Şimdi bu memlekette artık Türk bayrağı taşımak, Türk bayrağını savunmak tam, e, tahrik unsuru e, olarak görülmektedir.
Hemen alıyorlar içeri veya soruşturmuyorlar için.
Yani artık böyle bir şey var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisinde Türk bayrağına hasret olacağız.
Evet.
Orada B D P'nin yapmış olduğu o mitingde söylenenler, atılan sloganlar, bebek katilinin resimleri her yerde asılıyor. Ve dikkat ederseniz de orada e, tekerlekli sandalyede iki kişi oturuyor. Şimdi o platformun üzerine çıkartılmış. Sözde onların gazileri.
Evet.
Yani ülke bu hale gelirken Sayın Genel Başkanımız da bunu söylemekte. Herkese, bütün hainliklere, yapılan bunca pazarlıklara inat bu ülkeyi böldürmeyeceğiz. Gerekirse onun da sırası gelecek diye bu ülkenin tehlikeye düştüğünü, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bayrağını göklerden indirmenin kimsenin gücünün yetmeyeceğini
Şu mu ortaya çıkıyor Sayın Başkanım? Birliğimizi, birliğimizi kimseye kaptırmayız.
elbette.
Biz kardeşiz.
Yani bin yıllık e, bu coğrafyada birlikte yaşanmış Kürt sorunu diye bir sorun ortada yokken bölünme noktasına gelinmesine konulan söylenen bir tepkidir bu.
Evet. Yürekten gelen bir tepki.
Yürekten herkesin de Sayın Genel Başkanımızın söylemiş olduğu bu sözün sonuna kadar da arkasındadır tüm teşkilatlar ve ülkücüler.
Evet. Evet. Son zamanlarda da şu çıkıyor, e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Sayın Devlet Bahçeli'nin rüzgarının artık arttığını, zaman bugün zaman diyerek e, Türkiye'nin her yerinde bir rüzgar var Sayın Başkanım.
Yani Sayın, evet. Şimdi Sayın Türkiye'nin dokuz ilinde yapılacak olan bu büyük mitingler bütün arkadaşlarımızı heyecanlandırmaktadır. Çünkü artık A K P'nin yapmış olduğu gizli pazarlıklar, çözülme noktası bir insanlarımızın üzerinde bir baskı unsuru. Bunu kaldırmak için A K P'den kurtulmanın çaresini dile getirmesi için Sayın Genel Başkanımıza elbette ilgisi artmıştır. Ve bununla birlikte de yapılacak olan yerel seçimlerde ilk roundunu orada verecektir millet.
Rüzgar güzel bir rüzgar.
İnşallah onun için de daha iyi bir çalışmalarla Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidarında böyle bir hiçbir şey, terör sorunu, bayrağa yapılan saygısız hepsini toptan kaldıracaktır.
Evet. Başkanım rüzgar bu tarafa da esip güzel güzel Kırıkkale'de ne yapıyoruz?
İnşallah Kırıkkale'de e, bu hafta sonu ilk aday adayı açıklamasını yapacağız.
Evet.
Sayın Serdar Yarar e, arkadaşımızın e, cumartesi günü parti binamızın önünde e, aday adaylığı açıklamasını ve akabinde de aday olacak arkadaşlarımızın açıklamalarını yaparak merkezde e, seçimlere tam bir yıl varken biz bu çalışmayı sıkı tutarak inşallah Kırıkkale'de emanet bıraktığımız belediyeleri tekrar üç ilerle buluşturacağız.
Rüzgar adaylar da bu sonra çoğalttı, çoğalttı başkanım.
Evet arkadaşlarımız, tabii bunlar bizi mutlu ediyor.
Yani yaklaşık sekiz on üç tane. Evet, evet.
Ee, ne kadar çok arkadaşımız olursa e, bunlar partimizin e, hepsi değerli, hepsi birbirinden tecrübeli arkadaşlarımızdır. Ee,
Yaklaşık bir yıl var seçim ama e, şimdiden e, yaklaşık on üç on dört tane aday, aday adayımız gözüküyor. E, bu zannettiğim kadar herhalde bayağı bir hayli ilçelerde, kasabalarda evet, artacak.
tabii yani Türkiye genelinde e, olduğu gibi Kırıkkale'de de Milliyetçi Hareket Partisi'ne ilgi alakanın arttığını e, hep birlikte görmekteyiz.
İlçeler, kasabalarda çalışmalarınız var değil mi başkanım?
İnşallah, elbette, elbette bütün ilçelerimizde ciddi bir çalışmamız var merkez kadar.
Evet. Efendim son, son söz olarak ne dersiniz e, Kırıkkale hemşehrilerimize, Türkiye'deki vatandaşımıza, birliğimizi, dirliğimizi kimse bozmasın.
Cenab-ı Allah inşallah geçmişe döndürmez. E, bu ülkede hep birlikte e, birlik ve beraberlik içerisinde e, bu ülkeyi yönetmeyi herkese nasip etsin. E, art niyetlileri, e, kafasının arkasında başka plan olanları da Cenab-ı Allah kahretsin diyoruz.
Bu şekilde diyoruz.
Evet.
Evet efendim, gördüğünüz gibi Milliyetçi Hareket Partisi'nin Kırıkkale İl Başkanı Seyit Ahmet Göçer'le beraberdik. Kendisiyle Kanal Siyaset programımıza katıldı. Siyasi, siyaset başlamıştır. Siyasetin hızlı olduğu yerde biz de varız. Seçime doğru diyoruz. Seçim başlamıştır. Bizler de sizleri takip edin. Kanal Siyaset her yerde olacak.